Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde isim çekim ekleri ve sözcükte yapı konusu üzerinde duracağız. İsim çekim eklerinin kaça ayrıldığını ve bunların eklerinin neler olduğundan başlayalım. Birincisi çokluk eki. Türkçe'de lar ler eki çokluk ekidir ve bunlar isim çekim ekidir. Ağaçlar, çiçekler, oyuncaklar şeklinde sözcüğü çoğul yapar. Sadece çoğul anlamı yok arkadaşlar. Farklı anlamlar da katabilir. Ancak burada bizim işimize yarayacak olan çoğul ekinin anlamından ziyade yapım eki midir, çekim eki midir? Onun üzerinde duracağımız için önceliğimiz budur. Yani larler ekini gördüğünüzde bunun çekim eki olduğunu unutmayınız. Hal eklerine gelince hal ekleri i hali ya da belirtme hali dediğimiz, yazalım isterseniz i yani belirtme, evi, defteri şeklindeki örneklerimizde gördüğünüz gibi sözcük i halindedir. Yani belirtme halindedir. Bu i ile iyelik eki olan i'yi karıştırmayacağız. Ona videomuzun devamında örnek vereceğiz. Diğeri e hali dediğimiz yönelme, yönelme, eve, deftere örneklerinde gördüğünüz gibi. Diğeri D hali dediğimiz bulunma. D. Bulunma. Bir diğeri ayrılma, yani den hali dediğimiz den hali dediğimiz ayrılma. Ayrılma. Kısacası arkadaşlar I, E, D, den yani belirtme, yönelme, bulunma, ayrılma hali, bunlar isim çekim ekidir. Yapım eki ve çekim eki ayrımı esnasında bunları gördüğümüzde çekim eki demeyi unutmayacağız. Gelelim iyelik ekine. İyelik eki ise aitlik bildirir. Bir eşyanın, nesnenin kime ait olduğunu bildirir. Örneğin okulum, yani benim okulum. Benim okulum birinci tekil olarak yani. Okulun, okulu, okulumuz, okulunuz, okulları, ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde gidiyor arkadaşlar. Okulum, benim okulum, okulun, senin okulun, okulu, onun okulu, okulumuz, bizim okulumuz, okulunuz, sizin okulunuz, okulları, onların okulları şeklinde. Kısacası iyelik ekleri isim çekim ekidir. Yani çekim ekidir kısacası.
Soru eki mı mi de arkadaşlar yine isim çekim eki olarak geçer. Evi mi aradı şeklinde mi, beni mi sordu, yine buradaki mi isim çekim ekidir. İlgi hali yani tamlayan eki. Bu tamlama kurur arkadaşlar. Evin boyası dediğimizde evin boyası, ağacın dalı dediğimizde ağacın, yani tamlama kurar. Karşınıza ilgi hali ya da tamlayan eki olarak çıkar. Kısacası bu ekleri gördüğünüzde çekim eki olduğunu unutmuyoruz. Şimdi karıştıracağımız noktalardan bir tanesi neydi? Belirtme durum eki i ile iyelik eki i'yi karıştırmayacağız. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar iyelik eki aitlik bildiriyordu. Eğer sözcükten önce onu getirerek okursak anlamlı ise bu iyelik ekidir. Bakalım. Kalemi çok fazlaydı. Peki onun getiriyorum. Onun kalemi çok fazlaydı. Mantıklı mı? Evet, anlamlı. O zaman iyelik. Ancak onun kalemi çantasına koydu. Anlamlı mı? Anlamsız. O zaman buradaki i belirtme hal ekidir. Belirtme. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Şimdi gelelim yapıya göre sözcükte yapı, yapıya göre sözcükleri kaça ayıracağız? Önce basit, türemiş, birleşik demeden önce kök ve gövde kavramları üzerinde duralım. Kök nedir? Gövde nedir? Kök sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır. Yani ekleri attıktan sonra anlamlı kalan en küçük parçasına ne diyoruz? Kök diyoruz. Örneğin kitap dediğimizde nedir? Hiçbir ek var mı bu sözcükte? Bakıyoruz. Yok. Bütün ekleri atıldıktan sonraki kalan anlamlı en küçük parçasına kök denir. Peki gövde nedir? Sözcüğün yapım eki almış haline gövde denir. Örneğin kitap sözcüğüne kitap sözcüğüne çı ekini getirdiğimizde kitapçı artık bu sözcüğün bu haliyle gövdedir. Yani yapım eki almış hali gövdedir. Peki yapısına göre aşağıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre farklıdır? Pardon, cümle değil, sözcük düzeyinde cümlesine göre dersek o cümlede cümle çeşitlerine girer. Yanlış söylemiş oluruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi yapısına göre farklıdır dediğinde basit mi, türemiş mi, bileşik mi ona bakacağız arkadaşlar. Bakalım basit ne demek? Kök halinde veya çekim eki almıştır arkadaşlar. Yani sözcüğün çekim eki alması onu basit olmaktan kurtarmaz. Yani sözcüğümüz yine basittir. Örneğin Kitap örneğini vermiştik. Kök halinde demiştik zaten. Hiçbir ek almamış. Basit. Kitabı. Yani az önceki saydığımız arkadaşlar isim çekim eklerini alması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Kitap, kitabı, kitaplar, kitapta, kitabın, yani sözcük basittir. Kök halinde, yani yapım eki almamıştır. Peki türemiş nedir? Sözcüğe yapım eki getirerek sözcüğe yeni bir anlam kazandırmaktır. Örneğin kitaptan kitapçı, kita ancak burada şuna dikkat etmek gerekir. Getirdiğimiz ek, yani türettiğimiz sözcük anlam bağı olmalı. Yani bölerken yapım eki var mıdır yok mudur şeklinde düşündüğünüzde eki çıkardığınızda yani kökle türettiğiniz sözcük arasında anlam ilgisi olmalıdır. Kitapla kitapçı arasında anlam ilgisi var mı? Tabii ki. Kitap, kitapçı. Kitap satılan yere ne denir? Kitapçı denir. Örneğin yazdan yazlık, sudan susamak, kandan kanamak, görmekten görüş, almaktan aldırmak, uçmaktan uçak, bilmekten bilge. Sözcüğün kökü isim ya da fiil olabilir. Ya da eki aldıktan sonra isim ya da fiil olabilir. Ee, orada bir sorun yok. Örneğin kitaptan kitapçı, isimden isim olmuş buradan. İşte isimden fiil olmuş, sudan susamak gibi. Peki birleşik nasıl olacak arkadaşlar? Birleşikte ise birden fazla sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu sözcüklerdir. Örneğin gece kondu. Gece ve kondu sözcükleri bir araya gelerek gece kondu oluşmuş. Ayak ve kap bir araya gelerek ayakkabı, hanım ve el bir araya gelerek hanım eli, ata ve Türk bir araya gelerek Atatürk, akar, akmak, su, akar su, biçmek, dövmek bir araya gelerek biçer döver anlamında sözcüğümüz oluşmuştur. Özetle arkadaşlar kök anlamlı en küçük parçasıydı. Gövde yapım eki almış haliydi. Basit sözcüğün kök halinde olması ya da çekim eki alması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Sonuç itibariyle basit. Türemiş sözcüğe yapım eki getirmekti. Yeni bir sözcük yapmaktı. Birleşikte ise en az iki sözcüğün bir araya gelerek yeni bir sözcük oluşturmasıydı. Evet arkadaşlar, bugün isim çekim ekleri ve sözcükte yapı üzerinde durduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.